Merhaba değerli izleyicilerim. Fadime Türkmen'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Hem pratik hem de çok lezzetli hem de çok besleyici bir makarna tarifiyle geldim. Tadına doyamayacaksınız. Hemen size çok fazla bekletmek istemiyorum. Tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Öncelikli olarak tenceremizi bol su ekleyip kaynatalım. Kaynayan suyun içerisine 2 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Bir paket arzu ettiğiniz bir makarna çeşidi ekleyip tuzlu suyun içinde makarna paketinin üzerinde yazan dakika kadar pişirelim. Ben arkadaşlar 10 dakika kontrollü bir şekilde pişirdim makarnamızı. Makarnamız pişti. Makarnamızı süzelim. Şimdi makarnamızın içerisine neler koyacağız? İnce ince kıyılmış maydanoz, çatalla ezmiş olduğum tam yağlı peynirimi, 3 diş sarımsak ve 3 adet de domates kullanacağım. Nane kullanacağım, zeytinyağı kullanacağım. Tüm malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Sarımsaklarımı gördüğünüz gibi ezdim. Sonra ince ince kıydım. Domateslerimi de aynı şekilde küp küp doğruyorum. Arkadaşlar gerçekten şahane bir makarna oluyor. Domates, peynir, sarımsağın uyumuna bayılacaksınız. Mükemmel bir lezzet ortaya çıkıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Karıştırma kabına süzmüş olduğumuz makarnaları aktaralım. Daha sonra doğramış olduğum, küp küp doğramış olduğum domateslerimi ve sarımsaklarımı da üzerine ekliyorum. İnce ince kıymış olduğum maydanozlarımı da ekliyorum. 2 parça tam yağlı peynirimi de ezdim çatalla, onları da ekliyorum. 6-7 yemek kaşığı zeytinyağımı da ekliyorum.
Son olarak da arkadaşlar bir tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Dilerseniz kekik de ekleyebilirsiniz. Kuru nane, sarımsak, peynir, domatesin uyumuna bayılacaksınız arkadaşlar. Makarna deyip geçmeyelim. Binlerce tarif var. Bu da onlardan bir tanesi. Üstelik çok lezzetli, çok fresh bir tarif. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tüm malzemeler birbirine geçene kadar karıştıralım. Tarifimde kullandığım malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına da ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar sizler makarnayı nasıl seviyorsunuz arkadaşlar? Yorumlar kısmında belirtirseniz bir dahaki makarna tarifimi belki ona göre şekillendirebilirim, ona göre yapabilirim. Arkadaşlar şimdi makarnamız hazır ve servis tabağına alıyorum. Arkadaşlar bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Değerli yorum, öneri ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.